Gerçekten iki saat geçti mi ya? Şu an kamera kapalı değil mi? Ağır değilim ya. Ama niye bu kadar çabuk geçti? Ben çok stres oldum ya. Niye mutfak böyle? Ay neşemi kaybettim ben kahkaha atan Hanife. Bunlar ne böyle? Ne benden izin alıyor kendisi, ne kayınvalidemden izin alıyor. Bu tam saygısızlıktır. <laughs> Net bir şey konuşuyoruz. sen oradan he <laughs> dedim olmuyor. <laughs> Yani şimdi bu ne? Şimdi bu ne? Aynı çığlığı atıp aa buraya kedi gelse kayboldu yapacaksın. Zuhal Topal'la Sofrada yeni bölümüyle yarın Fox'ta. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.